Her arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, teori okuyacağım ama ablam bir saniye. Nerede şu teoriler? Ablam yanlış anlamış. Five Nights at Freddy's teorileri Transformers beş teorileri olacaktı bu. O, oldu zaten. Yanlış anlamış. İstersen nerede? Bir saniye, nerede bu kağıt? Hı. Hala bir Transformers filmi beklediğimize inanamasam da herkes doğruyu söylesin. Transformers izlemekten kim sıkıldı ki? Orijinal serisini fazlasıyla mahvettiler. Yersiz şakalarla yersiz şakalarla nerede lan bu şakalar? Fazla karanlık gö- görselleri har- harmanlayarak canımızı sıktılar. Ama aksiyon filmlerin arasında çok sağlam bir yeri olduğu doğru tabii. Konumuz konumuzda olmazsa aksiyonun anlamı da kalmıyor. Düşünürken son fragmanlarda fark ettim ki bu sefer organik metallerin mitolojisine gerçekten deney değinebilir. Tabii Michael Bay'in her şeyi mahvedecek bir mahvedecek fikri yoksa her şeyden önce Bumblebee'nin ile Optimus karşı karşıya karşı karşıya gelmesi, birbirlerine acımasızca dalmaları, bu filmin Beyler Topyan'ın kavga var çağrısı, özellikle ilk fragmanın pazartesi futbol maçı arasında yayınlamaları hedef kitleyi belirliyor belirliyordu zaten fragmanın ilk sahnelerinde. Öbür kağıt nerede? Şöyle ha. Yüzyıllardır savaş fedakarlıklarla kazandığını dinlerken çağlar boyu savaş kaybettik, kaybedildiğini görüyoruz ama ama Nazi bayraklarını Churchill sarayında asılı olmasının nasıl bir anlamı var tam anlamayı Tam, tam anlamı da anlamış değilim. Churchill Churchill'ın mezarı Ninda yanlış yapmışım. Churchill'ın mezarında çok yakınlarda olduğu bu alan, bu alanda sarayın Nazi askerleri ve bayraklarıyla çevrilmeleri çevrilmeleri. Devamı, devamı yok arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Ee, introm olacak. Şu an görüyorsunuz bakın. Her neyse. Bir de takipçim şunu atmış.
Arda çok güzel bir kanalsın. Five Nights at Freddy videolarını çok seviyorum. Kameraların önüne geçip e, Five Nights at Freddy teorilerini okur musun? Bu arada senin e, takipçinim. Görüşürüz.
Bu, bu arada orada Toy Bonnie tam yazamamış. Yani yan kaymış. Kalp de koymuş. Teşekkür ederim takipçime. Ama şöyle bir şey var. Five Nights at Freddy's teorilerini tam sonra okuyacağım. Yani bunu da söyleyeyim. Bir de ben şunun videosunu çekeceğim. Oyun videosu. İşte şöyle Stickman animatör müdür nedir onu oynayacağım arkadaşlar. Bu arada buradan takipçime sesleniyorum ya da ya takipçim ablam aslında. Ee, ona buradan söylüyorum ki Five Nights at Freddy's teorilerini sonra sana yazıp okuyacağım. Her neyse benden bu kadardır. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.